Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün yine piyasadayız. yüz seksen dönüm iş aldık. Onun sürümünü gerçekleştiriyoruz. Pulluk, ikileme, ekim, gübreleme olarak iki traktör, bir beşli bir dörtlü. Saat yediyi on geçiyor. Daha ilk tarladayız. Bak burada batmıyor ha. Oğlum dozerle mi geçtiniz buradan, ne ettiniz? Bak hele la. Lan sekiz yüz, sekiz yüz kilo pulluk batmıyor. Ben batırırım ama. Şunu da yapmasa iyi olacak ya. La arkadaş. He, bat şimdi batmıyor mu? Gel dur dur. Telaş yok, telaş yok. Yok o kadar batıyor. Allah Allah. Lan nasıl batsın? Hele bir şuna bak. Pulluk iki bin on iki. Ünlü. dört artı bir. Artı bir yok. Gerek yok çünkü. Fazla geliyor. Traktör doksan E artı.
Hattan çıkmıyorsun değil mi la? Hattan çıkıyor gibime geldi. Hattan çıkmayan iyiydi. Ayarlayamamış. Biraz cızı yamuk oldu. Olur olur. Şöyle ikinin üçüyle sürüyoruz. İki takviye, üçüncü vites. Şöyle on üç on dört gaz. bin üç yüz bin dört yüz devir. Olo. Bu da çok ağır ya. yüz yirmiye yüz kırk şase. Gerçi beşliğe göre şase atıyorlar da. Bu şu anki yeni puluklara göre biraz fazla ağır ve kalın. Buna fazla geliyor yani. Şu ana kadar kırılmadı yani. Yani çok zorlandı da ama kırılmadı. Bu birkaç part şeklinde olur. yüz seksen dönüm piyasa işi olarak. Daha ilk tarladayız. İlerleyen vakitlerde açarım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ikinci tarlamız. İlk tarlamız daha yeni bitti. Daha yeni değil de işte bir on on beş dakika önce bitti. dokuza on var şu an saat. Sürüyoruz, devam ediyoruz. Hava bayağı sıcak. Saat dokuz ama bayağı sıcak. Saat birde pişeceğiz gibi görünüyor.
Şu tekeri de ters taktık. Yolda fazla yer kaplaması mantığıyla, az içeriden gelsin düşüncesiyle. Şu an Malatya topraklarındayız. Normalde Elazığlıyım ama Malatya da pek yakın değil işte. Bir merkeze şu an seksen doksan kilometre var. Ara bir bıçaklık yer kalmış. Geçmedi lan. İş hatırlı olay değildi. Derinlik ayarı şöyle. Pek de derin olmasına gerek yok yani. Yani şöyle iyi yani. Aşağı yukarı yirmi beş santim falan. Belki az, belki fazla. İlk tarla on üç dönümdü. Aşağı yukarı bu da on beşten fazladır. on beş vardır yani. yirmi yoktur da on beş vardır. Böyle şu kadar sürdük. Bayağı var daha. Aslında sınır görükmüyor buradan da. Hani net değil. Böyle karşıda bir dağ var. Yani başka pek de bir şey söylenecek bir şey yok zaten. Sürüyoruz yani. Pulluk on dört inçte ayarlı. Görünüyor mu lan? Ha, görünüyormuş. Gör ha, ekranda o kadar görükmüyor lan. Ha, otuz iki derece. Kabinin içi, dışarı yirmi beş falan vardır.
Akşama doğru tekrardan açarım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünün son tarlasındayız. Bunu da sürersek aşağı yukarı bir yüz on dönüm falan yapıyor. Burası biraz taşlı gibi. Yani gerçi bundan önceki de biraz taşlıydı da o kadar değildi. Adamlar yamuk yumuk etmiş ya. Bak ora çukur. Adam orayı düzeltmeye çalışıyor. Bir hendek tarlanın ortasında var. O yan ele, bu yan ele. Garip büyük tarla sürmüşler. Antin kuntin işler. Ora, ha yola ora bu oraya ait değil. Karşıyı sürdük. Yeni sürülen iki tarlayı biz sürdük. Görünüyor zaten. Yaylı rahatlık ya. Bir tık ağır ama rahatlık yani. Bayağı rahat. Yok taşa takıldı. Yok anam bıçak kırıldı. Kotan kırıldı. Bacak kırıldı derdi yok. Biraz pahalı, biraz ağır ama değil. Ampulluk da burnuma değecek de o kadar kalkıyor. Her, her aşağı eğildiğinde de pulluk bağırıyor. Vıt vıt. Sebebini bilen arkadaşlar yoruma bekliyoruz. Bat gibi de. Adam dönemiyor la. Şöyle az rampa bir yerdeyiz. Çok değil de. Bundan önceki değil, ondan önceki daha rampaydı. Parça pınçık bir yerde. üç dört tane ağaç kümesi vardı. O yana dön, bu yana dön. on dönüm için bir saat uğraştı. Normalde bir saatte aşağı yukarı on beş dönüm yer sürer. Ama biz on dönüm anca sürdük orada.
Hız, hız sabitleyici olmayınca ne hız sabitleyicisi lan? Devir sabitleyici olmayınca el gazına kalır. Boyalarmış şey olurmuş. Ne tozuyor lan? El gazda yetiyor aslında. Yumuşak zaten, sert de değil. Buraya bir kat daha atar mıyız ya? Yok. Nereye atacağız oğlum? Sığmaz. Debeleniyor lan. Dörtlen de iyi oluyor ha. Ama böyle de iki litre yakıyor. Daha güzel seriyor. Ama dörtlen de ısınıyor, bayağı ısınıyor. Böyle düzde bir kat çekiyor, ondan sonra yanıyor. Şu çok çeyrek dediğimiz çizgiyle yarının ortaya geliyor yani. Ama böyle de iş çıkıyor ya, bayağı iş yapıyor. Isınmazsa.
Şanzıman da ötüyor içi. Fazla değil. Erkunt'un şanzıman sesi bu kadar. GoPro olsa iyi çekim yaparım ha. Telefondan zor oluyor. Düşelim bir. Geri gel. O ötmese bir şey oluyor. Acaba yağ ısındığından ötüyor demek ki. Hem ağır hem yağ ısınıyor ötüyor. Ya da hassasiyet ötüyordur belki. Olabilir. Ben o kadar anlamıyorum yani. Yukarı üç aşağı dörtten devam. Ya arkadaş yeni lastikten de kazmam be. Ses ha şundan gel. Kirkonun şeysinden. Dayanak mı diye ondan işte. Kapanmadı. Ha bu sefer kapandı. Lan nereye geleyim ben geleyim ya. Hiç. Ha gel diyormuş lan. Geçirecek bize lan.
Ah böyle daha iyi. En azından daha az kat bırakıyoruz, daha düzgün oluyor. Kocaman bir hendek bırakmıyor. Daha iyi oluyor. Düzeltmesi daha rahat oluyor. Denemesi bedava. Aynaya gireceğiz ha. Kardeş hayvan gibi kuruluk bu motor hattan çıktı ki. Yavaş. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala, kanala abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.